Merhaba arkadaşlar, 2 Ocak 2023, 31 Aralık 2012 2022 tarihinde başladığımız zeytin işine bugün devam etmekteyiz. Şöyle bir gösterelim. Şöyle elektrik ve zeytin hasat makinesi var. Bundan bu araziye başladık. Burası benim arkadaşıma ait bir arazi. 10 dönüm kadar bir zeytinlik. Ağaçlar böyle göründüğü gibi büyüklü küçüklü olmak üzere çok ağaç var. Bu yerin sadece bir kısmı. Şöyle bir göstereyim. Böyle tepeye doğru gidiyor. Biraz düz, biraz yamaç. Tepelik bir arazi. Arkadaşlar, buraya başladık ama başladığımı pişman oldum. Neden pişman olduk? Şöyle anlatayım. Şu dalda göstereyim mesela. Zeytinler çok küçük. Baş parmağımı yanına koyduğumda görüyorsunuz. Küçücük zeytin. Buna biz yanık diyoruz. Burası yaz sıcağında yandığı için yani tarla bahçe susuz, sulama imkanımız yok. Zemin suyu da çok aşağı çekildiği için ağaçlar maalesef çok da zeytin bitim yapınca irileşmemiş, büyümemiş zeytin tanecikleri küçük kalmış. Bu yüzden zeytinler dalından makineyle hasat ediyorsak dahi dökülmüyor arkadaşlar. Yani iki tane makineyle 2 gündür geliyoruz. Bugün üçüncü gün. Yani altı çuval zeytin zor yapıyoruz. Dökülmüyor. Dökülse de zeytin çok küçük olduğu için kilo çekmiyor. Bu da bugün buraya gittiğimizi değmiyor. Yani yaptığımız masrafa işlediğimiz zeytin, topladığımız zeytin kurtarmıyor. Ama biz mecburduk buraya başlamaya. Arkadaşım demirci, alüminyum kapı pencere, plastik kapı pencere, çatı işleri yaptığı için demirci dükkanı var. İşini başına geri dönmek zorunda. Bir an önce burayı bitirelim istiyor. Bundan ayrı yerler de var. Bir ara verecek. Ama yine de başlamasak iyiymiş. Şubat'tan önce başlamamamız gerekiyormuş. Başlamış bulunduk. Bu arada gripim. Sesim kısık. Birazcık da boğuk. Arkadaşlar, böyle zeytin olan arkadaşlara tavsiyem şu. Arazinizi gidip bakın. Zeytinler çok küçükse salladığınızda, şu şekil salladığınızda yere zeytin dökülmüyorsa bu zeytin dökülmez arkadaşlar. Ve gidip işlediğinizi, yani hasata gittiğinizde topladığınız zeytin o günkü yaptığınız masrafı kurtarmaz. Biraz bekleyin ki soğuk, yani ocağın ortalarında ve sonlarına doğru Artı 5 ile eksi 2-3 derece arasında bir soğukluklar olacak. O soğuğu bu ağaçların, bu zeytinlerin yemesi lazım. Peki neden? Zeytinleri şu göstereyim. Küçücük incecik sapları görüyorsunuz ya şu anda. O sap diplerinin gevşemesi lazım ki rahat dökülsün. Buraya geldiğimizde iki makineyle işlediğimizde bizim bu arazide günde bir tonun üzerinde zeytin toplamamız lazım ki ağaçlarda dolu olun. Yani güzel. Ağaç zeytinler küçük dahi olsa dökülse çok sayıda ağaç çırpma şansımız olur bu iki makineyle ve günde bir tonun üzerinde zeytin alırız. Şimdi arkadaş bir makineyle de bir ton zeytin alan adamlar var ama arazinizin düz olması, zeytininizin çok iri olması ve rahat dökülüyor olması gerekiyor. Şimdi zeytinin küçüklüğü, büyüklüğü, rahat düşüp düşmemesi, arazinin yamacının ne kadar yamaç ve dik olduğu, ne kadar düz olduğu bütün bu şartları değiştirir. Yani her makineyle her yerde günde bir ton zeytin alamazsınız. Öyle bir dünya yok. Yani bu işlerin de birçok şartları var, zorlukları var. İnce ince noktaları, püf noktaları var arkadaşlar. Bunları bilmek lazım. Biz hasadımıza başladık. Ha bir de şu yerde gördüğünüz beyaz örtüler var. Biz bunları çadır diyoruz. Arazide bu çadırlarınızdan da çok olması lazım. En az 2-3 tane ağacı dibini serebiliyor olmanız lazım. Şurada 1, 2, 3, bir de şuradaki ağacı 4 tane ağacı serebilecek çadırımız var. Ama tabi arkadaşlar bizim bu işin biraz acemisi olduğu için bunu tam yapamadıkları için biraz oradan da sıkıntımız var. Ama bir şekilde yapacağız işte. Yani keşke başlamasak iyiymiş. Ocağın 20'sinden sonra başlasak olacakmışmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada şunu söyleyeyim. Zeytinler şöyle tanecik tanecik yerlere döküldü. Bunlar böyle arkadaşlar toplanıp şu oradan temizlenip çuvallanıp zeytinyağı fabrikalarına gidip işleniyor. Öyle televizyonlarda gördüğünüz gibi işte hasat başlangıcında işte sazlı sözlü çekimler yapılıyor televizyon kameralarıyla ama maalesef arazilerde öyle olmuyor. Duyduğunuz tek ses makinenin sesi oluyor. İsmail abi, bu sanki biraz rahat dökülüyor gibi değil mi? Bu biraz rahat dökülüyor gibi.
Evet, yağ zeytin olduğundan.
Değil mi? Bu ötekinden biraz daha rahat. Arkadaşlar sizi izlediğiniz için teşekkür ederim.